Evet. Gelecek zamandan <laughs> devam ediyoruz arkadaşlar. Buradan şimdi önceki videoda ne öğrendik? Önceki videoda will'i öğrendik. Ne demiştim ben size? Gelecek zaman ikiye ayrılıyor. Birinci kısmı bir kısım will, bir kısım going to. Will'i öğrendik. Şimdi going to'yu öğreneceğiz. Hemen başlayalım. Hemen başlayalım. Önceki videoda bahsetmiştim biraz farklarından ama şu anda biraz daha bahsedeceğim. Önce farklarından ufak bahsedeyim. Ondan sonra nasıl yapıldığından da bahsedelim madem. Şimdi farkı ne demiştim ben? Farkı şu demiştim. Will'i bir şey yapmaya anlık karar verdiysek. Mesela diyorum ki ben su içeceğim. Su içmeye şu an karar verdim. İşte dedim ki susadım, su içeceğim. O zaman bunu will'le yaparım. Veya diyelim ki diyorum ki ben o zaman bu akşam sinemaya gideceğim. Bu sinemaya gitmeye şu anda karar verdim. O zaman will'le yapıyorum. Ama bahsettiğiniz olayı yapmaya daha önce karar verdiyseniz artık veya daha önce karar verildiyse, planlı bir şeyse zaten. Diyelim ki mesela sabahleyin karar verildi. Akşama sinema planı yapıldı. Siz bunun hakkında <laughs> öğlenleyin konuşurken, öğlen zamanında konuşurken bu cümleyi going to ile kuracaksınız. İşte akşam sinemaya gideceğiz diye. Şimdi bunu nasıl yapıyoruz? Going to'yu tam olarak nasıl kullanıyoruz? Önce ona bakalım. Mantığı söylediğim gibi nasıl kullandığımıza bakalım. Olay şu. En başta yine her zaman artık o işi kim yapıyor? Özne kim? Bununla başlamamız lazım. Mesela burada bu cümlede projeyi bu akşam göndereceğim diye bir cümle kurmak istiyorum ben. Kim gönderecek? Ben. I dedim. I dedikten sonra am going to. Bakın burada olay şu. Am, is veya are geliyor. Am, is veya are'ın hangisinin hangisine geleceğini biliyorsunuz zaten. I olursa am, I am. He, she, it olursa is. Kalan çoğullarda are. Değil mi? Şimdi o zaman I da I am going to. Değil mi? I am going to. He olsaydı he is going to. İşte they olsaydı they are going to. Şu am going to kısmı ecek ecek anlamını katıyor bize. Will yerine bunu kullanıyoruz burada. Sonra fiilimizi koyuyoruz. Hani ecek, tamam. I am going to send. Bakın I am going to send. Ne diyorum burada yani? Göndereceğim. Göndereceğim. Neyi? The project. Ha, neyi gönderecekmişim? Projeyi göndereceğim. Ne zaman? Tonight. Bu akşam. Bu akşam projeyi göndereceğim. Tonight. Bu akşam, bu gece. Aynı mantık gerçi. Bu akşam projeyi göndereceğim demiş oldum. Burada parantez içinde yazan şey ne? Şu. Biliyorsunuz I am, I'm diye kısaltılıyor. Yani genellikle bu özellikle konuşulurken biri bunu söylerken I am going to send the project tonight demez. I'm going to. I'm going to send the project tonight der.
Burada tabii yeni öğreniyoruz diye yani hani öğrenme amaçlı olduğu için daha çok böyle ayrı yazıyorum ama konuşma dilinde genellikle hep kısaltmalar kullanılır. Bu olumsuz olsaydı eğer ne yapacaktık mantıken? I am not going to send the project tonight, değil mi? I'm not going to send the project tonight. Eğer soru yapıyor olsaydık ne yapacaktık peki, tahmin edin. Mesela gönderecek miyim diye soruyor olsaydık am'i başa atacağız, değil mi? Am I going to send the project tonight? Bu kadar. Yani bu işte is going to, are going to da aynı mantık. Hani sadece am yerine is veya are geliyor. Çok hızlıca bakalım, çok hızlı bakalım onlara da. Mesela burada he'li bir cümle. Ne diyorum? He is going to buy. O satın alacak. He is going to buy. Ne satın alacak? A house. Bir ev. Ne zaman? Next year. Gelecek yıl bir ev satın alacak. Satın almayacak desem he isn't going to buy a house next year. Soru soracak olsam ne yaparım peki? Is'i başa atıyorum, değil mi? Is he going to buy a house next year? Çok hızlı bir de arada bir tane bakmış olalım. Mantığına kavradınız ama mesela we are going to watch TV tonight. Ne diyorum burada? Ne yapmışım? <laughs> Ne dediğimi anladınız ama ne yapmışım? We, biz, are going to watch. Bakın, are going to diyorum çünkü we olduğu için. We are going to watch. İzleyeceğiz. Ne izleyeceğiz? TV. Ne zaman? Tonight. Bu gece televizyon izleyeceğiz. Olumsuz yapacak olsam ne yaparım mantıken? Artık kavramış olmanız <laughs> lazım tamamen. We aren't going to watch TV tonight. Soru yapacak olsam ne olur? Söyleyin. Dışınızdan söyleyin soru cümlesini. Are we going to watch TV tonight? Aren't we going to watch dediyseniz o da doğru. O zaman da izlemeyecek miyiz diye sormuş olursunuz. Şimdi mantığını kavradınız inşallah. Bu kullanım açıkçası zor bir şey yok zaten. Bir de bunlar, bir de hatırlarsanız will'de tahmin yapmayı göstermiştim. Going to ile de tahmin yapmaya bir bakacağız. Sonra bu will, going to ile ilgili küçük bir açıklama yapacağım. Yine önceki videoda bahsettiğim şeyden bir daha bahsedeceğim. O videoyu izlediyseniz eğer. Sonra da birkaç tane örnek yapacağız. Geçelim tahminlere. Şimdi önceki <laughs> videoda aslında yaptığımız örneklerin, will videosunda yaptığımız örneklerin aynılarını buraya going to ile koydum. Fark ne? Mesela ne demiştim ben? Galatasaray will win dersek biz, Galatasaray kazanacak. Burada bizim bir dayanağımız yok. Sallıyoruz. Belki maç daha yeni başladı. İşte kim artık oynadığı takımla formu aynı aslında. Bilemeyiz. Hiç emin değiliz. Sallıyoruz. O zaman sallıyorsak <laughs> tamamen bir dayanağımız yoksa will kullanıyoruz tahmin yaparken. Ama bizim diyelim ki usturaklı <laughs> sallıyoruz demeyeyim de Belli bir dayanağımız var. Belli bir kanıta göre tahmin ediyoruz. Mesela gerçi cümleye çok bakmadık. Bir cümleye bakalım. Neydi cümle? Galatasaray is going to win. Galatasaray kazanacak. Bu cümleyi diyebilmem için belli bir dayanağım olması gerekiyor. Mesela diyelim ki maçın işte 70. dakikası. Galatasaray 2-0 önde. İşte bu durumda Galatasaray'ın kazanma ihtimali yüksek örneğin. O zaman ben Galatasaray is going to win dersem bir dayanağım olabilir. Veya Galatasaray diyelim ki Galatasaray ligde 1. 2. 3. gidiyor neyse. Ligin 15. 16. takımıyla maç yapıyor mesela. O zaman da yine bunu söylersem örneğin yine olabilir. Çünkü neden? Belli bir dayanağım var. Will'de neydi? Bir dayanağım yoktu. <laughs> Sallıyordum. Going to'nun farkı bu. Mesela yine will tarafında yapmıştık bu cümleyi de. This horse is going to lose. Bu at kaybedecek. Şimdi belki yarış başladı, at geride gidiyor. Veya biz biliyoruz ki bu at daha bu yıl işte hiçbir yarış kazanamadı falan falan. Yani bir şey biliyoruz yani. O yüzden bunu söylüyoruz. Bir kanıtımız, bir dayanağımız var yani. O zaman going to ile yine tahmin yapıyoruz. Şimdi going to bu. Will'i de anlatmıştım zaten. Sadece şunu söylemek istiyorum yine. Önceki videoda bahsettim ama siz konuşurken şeyden çok korkmayın. İşte ya ben going to mu dedim, will mi dedim, bu doğru mu oldu, yanlış mı oldu? Tabii olabildiğince doğru yapmaya çalışın ama going to ile will o kadar aşırı mühim değil. Hani going to yerine will kullansanız karşınızdaki anlarsa bir sıkıntı olmaz yani. O kadar aşırı mühim değil. Hatta kafanızı karıştırıyorsa mesela will daha kolay kullanması. Direkt <laughs> will'e odaklanın, onu kullanın mesela. Full bir sıkıntı yok. Hani ileride gittikçe going to'yu da kullanırsınız. Önemli olan ama şimdilik bunu karşılaştığınızda anlamanız. Bir şey okuduğunuzda, bunu duyduğunuzda, çünkü yani temel zamanlardan bir tanesi çok kullanılıyor. Anlayabilmeniz lazım. Ama siz kendiniz kullanırken eğer kafanızı karıştırıyorsa, kullanabiliyorsanız ikisini de kullanın tabii ama eğer kafanızı çok karıştırıyorsa sadece will'e odaklanın mesela. Sadece onu kullanın örneğin. Sıkıntı yok bunda. Tamam. <laughs> Yani her şeyi onunla söylemenizde. Bu ama dediğim gibi yani öğrenmeye çalışın bunu da, kullanmaya da çalışın zamanla. Çünkü çok kullanılıyor. Duyacaksınız, göreceksiniz, okuyacaksınız, dinleyeceksiniz. Şimdi egzersiz yapalım birkaç tane. Mesela bu akşam ne izleyeceğiz? Burada sizi hafiften zorlayayım dedim. Biraz zorlayarak başlıyoruz. Şimdi ne izleyeceğiz? Bakın ne izleyeceğiz? Ne? Ne nasıl soruyorduk onu hatırlayın. Onu bu soru kelimelerini kullanarak nasıl soru cümlesi yapıyorduk onu da hatırlayın. Cümleyi yapmaya çalışın. Bakalım yapabilecek misiniz? Videoyu postlayın, yapın. Cevap veriyorum ben.
Verdim. Şimdi what are we going to watch tonight? What are we going to watch tonight? Şimdi ne yapıyoruz burada? Bu akşam ne izleyeceğiz? Bakın ne? Ne ne demek? What. O zaman soru kelimeleri, bir soru kelimesi varsa cümlede, yani ne, nerede, ne zaman, neden gibi, bunu bizim en başta bunu kullanmamız lazım. Bununla başladık cümlemize. What dedik. Sonra bunu koyduktan sonra normalde o soru cümlesinde hani bu olmasa nasıl yaparız biz? Aynı o şekilde soru cümlesi yapıyorduk değil mi biz? Bunları çok unuttuysanız eğer o videoyu veya izlemediyseniz soru kelimeleri videosunu izleyebilirsiniz kanalımda. Birinci adım üçüncü ünite mi ikinci ünite mi ne olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi en başta what'la başladık. Sonra ne yapacağız? Aynı normal soru nasıl soru soruyorsak öyle devam etmemiz lazım. What? Ne izleyeceğiz? Ha, tamam. Kim ne izleyecek? Biz. We. O zaman we olduğuna göre we are going to olur. Ha, o zaman ne olması lazım? Are'la başlamamız lazım soruda. O zaman what are we going to? Değil mi? We are going to. Normal cümle soru olunca are başa geçiyor. What are we going to? Ne yapacağız peki sonra? Fiil. What are we going to watch? Ne izleyeceğiz? Ne zaman? Zaman sona geliyor. What are we going to watch tonight? Bu akşam ne izleyeceğiz? Soruyu koyduk. Soru kelimesini koyduk. Sonra are we going to ve fiil. Are we going to watch? Yani ne oldu? What are we going to watch? Ne izleyeceğiz? Sonra en sonunda zamanımız tonight. Bu kadar. Şimdi daha kolay bir cümle. Size <laughs> direkt zorlayarak başladım ama biraz daha kolay bir cümle ikincisi. Pazar günü çalışacağım. Nasıl yaparsınız? Yapın bakalım. Yine videoyu durdurun. Yapın. Eğitim setini izliyorsanız eğer bir defteriniz vardır inşallah artık. <laughs> Yani ona yazın cevabınızı. Yoksa da dışınızdan söyleyin. Veriyorum cevabı. Siz durdurun yapın. I am going to work on Saturday. Şimdi nasıl yaptık? Kim çalışıyor? Ben çalışıyorum. I. Sonra ne yapıyorum ben? Ben çalıştığıma göre am going to, değil mi? Going to ama I am going to. Dikkat edin. I going to falan demeyin. O am is are kritik. Hani I am going to, I going to <laughs> diye bir şey yok. I am going to. Bunu koyduk. Sonra neyim? Fiilimiz zaten. I am going to work. Çalışacağım. Ne zaman? Pazar günü. On Saturday. Burada her şeyi doğru yapıp şu on'u unutmuş olabilirsiniz. Buna dikkat edin. Ne demiştik? Günlerden önce on koyuyoruz demiştik. Tamam. Şimdi devam edelim üçüncü örneğimize. Toplam 4 tane örnek var zaten. Yarın sabah 6'da kalkacak. Kim kalkacak? O kalkacak. Burada istediğiniz o'yu kullanabilirsiniz. Tamam. Yapın yine. Durdurun yapın. Veriyorum cevabı.
Kim kalkacak o. Burada he veya she ile başlayabilirsiniz. Ben she ile başladım. She is going to, değil mi? She is going to. She olduğu için is oldu. She is going to kalkmak. Kalkmak ne? Get up. Wake up dediyseniz wake up uyanmak. Aynı şey <laughs> değil yani. Uyanıp saatlerce yatakta kalınabiliyor. She is going to get up. Kalkacak. Sonra da zamanı koymamız lazım. Ne zaman kalkacak? Yarın sabah 6'da. She is going to get up at 6 o'clock. 6'da. Saatlerden önce at koyuyorduk hatırlarsanız. Çünkü şuradaki şu at D'da anlamına geliyor. O yüzden bu at'i unutmamanız lazım. She is going to get up at 6 o'clock. Ne zaman? Yarın sabah. Tomorrow morning. Bu kadar. Son örneğimize bakalım. 3 yıllığına İngiltere'de yaşayacaklar. Burada 3 yıllığına nasıl söyleyeceğinizle ilgili ben söyleyeyim onu size. Şimdi 3 yıl zaman cümlenin belli bir yerine geliyor zaten. Onu kaç kere yaptık. Ama 3 yıllığına kısmını nasıl söyleyeceksiniz? Onu 3 yıl için İngiltere'de yaşayacaklar gibi düşünün. İçin ne demekti? İçin. Onu kullanmanız lazım. İçin kullanıyorsunuz, sonra 3 yıl diyorsunuz. Tamam. Yapın cümleyi. Ve hani cümle doğru yere koyuyorsunuz zamanı. Tamam, yapın cümleyi. Cevap veriyorum ben. Siz durdurun, yapın. Verdim. They are going to, değil mi? They olunca are going to oldu. Çünkü 3 yılına İngiltere... Ya cümleyi bir okuyayım önce. They are going to live in England for 3 years. They are going to live in England for 3 years. Nasıl yaptık bu cümleyi? Şöyle yaptık. Yaşayacaklar. Kim yaşayacak? Onlar. Tamam. They. O zaman they olduğuna göre are going to olması lazım. Değil mi? They are going to live. Yaşayacaklar. Yaşamak neydi? Live. They are going to live. Sonra da yer ve zaman. They are going to live in England. İngiltere'de. They are going to live England olmaz. Önce in gelmesi lazım. They are going to live in England. Sonra da for 3 years. Sizin bilmeyebileceğiniz kısım, az önce açıkladığım kısım şu kısımdı. 3 yıl bu tip zaman dilimlerinden bahsederken for kullanıyoruz. Tamam. Burada iki tane şey var aslında. For ve since. Bunları üçüncü adımda anlatacağım size. Since belli bir zamandan beri demek. For da belli zaman dilimini şey yaparken kullanıyorsunuz. Oraya çok girmeyeceğim şu an, dediğim gibi üçüncü adımda, üçüncü adım İngilizce eğitiminde ondan bahsedeceğim.
Bu şekilde <laughs> bu kadar. Gelecek zaman böyleydi açıkçası. Bununla ilgili de bir tane test koyuyorum aşağı. İyice otursun diye. Çünkü dediğim gibi bu İngilizcenin 4 tane temel zamanından bir tanesi. İyi öğrenmeniz çok önemli bu 4 temel zamanı. Onun için aşağı bunun içine bir 10 soruluk test koyuyorum. Onu çözmeyi unutmayın. Abone olun kanalıma lütfen. Kanalı genişletelim, daha çok kişi ulaşalım. Paylaşın da bu eğitimi İngilizce öğrenmek isteyen arkadaşlarınız, tanıdıklarınız varsa, iyi olduğunu düşünüyorsanız siz de eğitimin. Onun dışında açıklamada sizin için 3 tane hediye koydum. İngilizcenize faydalı olacak, onları alabilirsiniz. Sonraki videodan devam ediyoruz tam gaz. Kendinize iyi bakın.